Rus alayı ile Ermeni çetelerin ortaklaşa düzenlediği Hocalı soykırımına tepki gösteren MHP lideri Devlet Bahçeli, 1915 olayları üzerinden Ermenilerden özür dileyen Erdoğan'a sert çıktı. Soykırımın hesabını veremeyenlerin Türk milletine parmak salladığına dikkat çeken Devlet Bahçeli, Ermeni tezlerini avaz avaz bağırıp özür lobisinde buluşanlar Türkiye'nin önünü kesmekte, milletimizin tökezlemesini ummaktadır. AKP ise bunların moral ve motivasyon karargahıdır dedi. Bahçeli, Hocalı'nın kanı kurumadan hiç kimse Ermenistan'a yanaşmaya, hiçbir şey olmamış gibi davranmaya kalkışmamalıdır uyarısında bulundu. 25 Şubat 1992'de gerçekleştirilen Hocalı soykırımının üzerinden 23 yıl geçti. Rusların 366. alayı ile Ermeni çetelerin Dağlık Karabağ bölgesindeki vahşeti 613 Azerbaycan Türk'ünü hayattan kopardı. Yaşanan bu mezalime dikkat çeken MHP lideri Devlet Bahçeli de meclis grup toplantısında Hocalı soykırımına yönelik önemli açıklamalarda bulundu.
23 yıl önce Dağlık Karabağ'ın Hocalı kasabasında tarihe kara bir leke gibi geçen soykırım yaşanmıştır. 1992 yılının 25 Şubat'ı 26 Şubat'a bağlayan gecesinden itibaren Azerbaycan Türklüğü çok ağır, çok vahşi bir yıkıma maruz kalmıştır. Rusların 366. alayı ve tepeden tırnağa silahlı Ermeni çeteler masum canları vicdansızca katletmiştir. Hocalı'da etnik temizlik yapılmış, insanlığın gözü önünde belgeli, delilli ve ispatlı soykırım suçu işlenmiştir. Nitekim Hocalı soykırımında 106'sı kadın, 63'ü çocuk olmak üzere 613 soydaşımız şehit edilmiştir. 487 soydaşımız ağır yaralanmış, 1275'i de rehin alınmıştır. 150 kardeşimizin akıbeti ise hala meçhuldür.
İşkence, gözyaşı ve dramın Hocalı'yı mesken tuttuğunu ifade eden Devlet Bahçeli, soykırımın hesabını veremeyen yüzsüzler Türk milletine parmak sallamaktadır şeklinde konuştu.
İşkence Hocalı'yı mesken tutmuş, gözyaşı ve dram Hocalı'nın bağrını delmiştir. Hocalı 23 yıldır azapta, 23 yıldır çukurda, 23 yıldır karanlıktadır. Yıllardan beri soykırım masalı anlatan, uyduruk iddialarını yalan ve iftira üzerine bina eden Ermeni diasporası milletimize yönelik intikam hevesinden hiç vazgeçmemiştir.
Gelişmiş ülkeler esas soykırımı gerçek soykırımcıları ne hikmetse itiraf etmemek için bin dereden su getirmektedir. Hocalı'nın hesabını veremeyen yüzsüzler Türk milletine parmak sallamaktadır. Eskiye dayalı mütecaviz emellerini terk etmek şöyle dursun, günden güne şiddetlendirilen devrin taşnak komitacıları Türk milletine tehdit savurmaktadır.
Ermeni çeteleri önce nehir gibi akıttıkları mazlum Müslüman Türk kanının bedelini ödemelidir diyen Bahçeli, asıl mezalimi yaşayan Türk milletidir diye konuştu.
Bizim geçmişimizde hesabını vermekte zorlanacağımız, sıkılıp bunalıp başımızı öne eğeceğimiz bir yanlış yoktur. Bizim geçmişimizde vicdanları iflasa sürükleyen, insanlığı karartan cürüm yoktur. Cinayet yoktur. Hele hele soykırımın izi aransa bile katiyen bulunamayacaktır. 1915 olayları ile ilgili çetele tutan, 10 yıllardır aynı ezberlerle havanda su döven Ermeni çeteleri önce nehir gibi akıttıkları mazlum Müslüman Türk kanının bedelini ödemelidir.
Hepimiz Ermeni sloganları ile sokak sokak dolaşanlara seslenen Milliyetçi Hareket'in lideri Devlet Bahçeli ağır eleştirilerde bulundu.
Hocalı 23 yıldır kanamaktadır. Peki nerededir Ermeni olmakla övünenler? Sokak sokak pankart taşıyıp hepimiz Ermeniyiz gürültüsünü çıkaranlar hangi deliktedir? İzmir'de şehit edilen gencecik ülküdaşımız ses çıkarmayan, tepki göstermeyen çevreler, bu evladımızın ismi yanlı yunlu bitseydi, emin olun kıyameti koparırlar, hazırlanmış dövizleriyle cadde cadde gezerlerdi. Fakat Fırat'ımız bir Müslüman Türk olarak doğmuş, Müslüman Türk olarak da ruhunu teslim etmiştir. Türk olmaktan utanıp zalimlerin kuyruğuna takılan içimizdeki besleme, tip ve marazlı ruhlar, öldüren, yok eden, kıyan, kasteden gerçek katillere özgürlük savaşçısı, demokrasi bekçisi diyecek kadar kötürümleşmişlerdir.
Devlet Bahçeli'nin hedefinde Türk milletini suçlu gibi göstermeye çalışarak Ermenilerden özür dileyen AKP zihniyeti ve Tayyip Erdoğan da vardı. Devlet Bahçeli, Erdoğan ve zihniyeti Türk tarihine, kör Türkiye'ye tamamen şaşı bakmakta. Diaspora hedefleriyle de ortak noktalar, kucaklaşacak zeminler aramaktadır ifadelerini kullandı.
Bunların ağzından ömürleri boyunca Hocalı çıkmaz. Çıkmamıştır. Bunların dilinden şehidimize, şühedamıza bir Fatiha daha işitilmemiştir. Seri katillere hayranlık duyanlar, Türk milletine kin ve husumet beslemektedir.
Ermeni tezlerini avaz avaz bağırıp özür lobisinde buluşanlar, Türkiye'nin önünü kesmekte, milletimizin tökezlemesini ummaktadır. AKP ise bunların moral ve motivasyon karargahıdır. Türk milletine nerede bir kumpas varsa altını kaldırın, bakın ya saraydaki adam çıkacaktır ya da onun teşvik edip desteklediği yozlaşmış bir yandaş görünecektir. Geçen yıl Ermeni diasporasına özür mektubu yazan, Türk milletini suçlu gibi gösteren şahıs bugün Cumhurbaşkanlığı koltuğundadır. Bu yılki Çanakkale Deniz Zaferi kutlamalarını 24 Nisan'a alarak tarihimizi sözde soykırım iddialarının yedeğine düşüren, suyu bulandıran ve şehitlerimizin ruhunu sızlatan da aynı kişidir. Erdoğan, Ermenistan Devlet Başkanı'nı ülkemize 24 Nisan'da davet etmesine rağmen reddedilmiş, bunu da suya sabuna dokunmayan birkaç açıklamayla geçiştirmiştir. Erdoğan ve zihniyeti Türk tarihine kör, Türkiye'ye tamamen şaşı bakmakta, diaspora hedefleriyle de ortak noktalar, kucaklaşacak zeminler aramaktadır.
Erdoğan'a can alıcı bir soruyla da yüklenen Bahçeli, amacınız Çanakkale destanını sorgulatmaksa buna izin vermeyeceğiz şeklinde konuştu.
Henüz Hocalı'nın çığlık ve feryatı ortadayken, mazideki acılar hala dinmemişken, Ermenilerin topraklarımızla ilgili talep ve gayeleri belliyken Erdoğan ne yapmaya çalışmakta, neyin peşinde koşmaktadır? Amacı Çanakkale destanını sorgulatmaksa Seyit Onbaşı'nın ülkülerini temsil eden Milliyetçi Hareket Partisi buna izin vermez. Hedefi punduna getirip özürle birlikte toprak ve tazminat talebini kabullenmek ise 57. alayın sancağını manen taşıyan Milliyetçi Hareket buna asla şans tanımaz.
Son olarak Hocalı'da Hakk'a yürüyen soydaşlarımıza rahmet dileyen Devlet Bahçeli, hiç kimse Ermenistan'a yanaşmaya bir şey olmamış gibi davranmaya kalkışmamalıdır uyarısında bulundu.
Bu aşamada son olarak diyeceğim şudur ki, Hocalı'da şehit edilen bütün soydaşlarımıza, tarihin herhangi bir devrinde Ermeni çetelerinin saldırısıyla hayatını kaybetmiş bütün mazlumlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hocalı'yı unutmayacağız, unutturmayacağız. Bu vesileyle bir kez daha uyarıyorum. Hocalı'nın kanı kurumadan her düzeyde canlılığını koruyan Ermeni şiddetinin açtığı derin yara kabuk bağlamadan hiç kimse Ermenistan'a yanaşmaya, bir şey olmamış gibi davranmaya kalkışmamalıdır.